Ramazan derdin ne? Derdin o mu? Efe abi aktörlerin TL'nin değer kaybının üstünü örtmek için OnlyFans'ı kapatmasını konuşur musun? Şu Nevşin'in yayını aldı, OnlyFans'çıları gördünüz mü? Demiş. Abi server'ı dışarıda olan bir siteyi kapatamazlar. OnlyFans'a giren adamlar şu an Ekşi'yi kapatabildiler mi? Ekşi kapalı mı şu an? Ekşi kapalı mı? Ekşi kapatıldı falan dedi. Kapalı mı abi? OnlyFans'ın ne olduğunu bilen insanlar VPN'in de ne olduğunu biliyorlardır. Solid Sergen, İranlı gavat Türk kızı pazarlıyor OnlyFans'ta demiş. Ekşi uygulaması kendinden VPN'li. OnlyFans kapandı, Türkiye yüzyılı budur. OnlyFans kapanamaz arkadaşlar. Kapanabileceğini hiç sanmıyorum. Yani erişim engeli koymak, kapatmak olmuyor işte. VPN koyduğun zaman olay bitiyor. Bu şey olmuş oluyor. Kendi adamlarına, tamam mı? Kendi adamlarına işte bak ahlaksız siteyi kapattık. Aynen kapattın kanka. Ekşiyi kapattın gibi mi? Artık VPN'ler o kadar şey ki. Yani normal browserların çoğu VPN'le geliyor zaten. Melek Mosso olayını gördüm, konserini iptal ettirmişler. Görmedim. Ne olmuş? Tweet mi paylaşmış? Kuzey, tüm porno içerikli siteler TR'de erişim engeli yiyor. Fakat en çok porno içeriği TR'den açılıyor. Evet. Ekşi harbi zarar gördü. Zarar görmüştür. Reklam alamamıştır büyük ihtimalle. 40'ından sonra 40 yaşından büyük erkekler için niye şey diyorlar ya? 40'ından sonra azanı teneşir paklarmış. Bir tane şey gördüm abi. Chatleştiğim erkek 35 yaşında amca çıktı falan diye adam değil kadındır büyük ihtimalle, entry açmış. 35 yaşında amca mı? 35 yaşındakiler amcaysa biz öldük yani. Ölelim o zaman. İnsanlar şey gözüyle bakıyor ya. Sadece gençler genç kızlara bakar. Yaşlılar yaşlı kızlara bakar. Yaşlılar yaşlı kızlara bakmazsa, yaşlılar genç kızlara bakarsa bu işte 40'ından sonra azmış, ondan sonra 40'ından sonra sapıtmış. Bunu teneşir paklar, kart horoz ve yani 40'ından sonra ölelim mi? <laughs> Ne olsun ya, 40'ından sonra ölelim mi abi? Maalesef bu yaşa geldiğimiz zaman bazı şeyleri öğreniyoruz. Ben de gençken bunu bilmiyordum mesela. Çünkü hocalar böyle 40 yaşında, 30 yaşında, 30 yaşında, 40 yaşında hocalar vardı yani. Onların kafasından geçenleri düşünemiyorduk. O bizim için tabuydu. Ya 1000 yaşına gelmiş artık bize öyle gözle bakmaz falan. Kadın hocalar bize öyle gözle bakmaz. Erkek hocalar kızlara öyle gözle bakmaz. Yokmuş öyle bir şey. Yani yaşlılar yaşlı kızlara bakar diye bir şey yokmuş yani. Maalesef hep kötülüyorlar abi. İnsanın içinde olan bir şey değil ki bu. İnsanın içinde olan bir şey değil ki. Yani 40 yaşını geçtikten sonra artık libido olmasın mı? Ölelim mi yani? Yok teneşir paklar, yok bilmem ne olur. Milf kızlar. Kayran kızlar 30'undan sonra anneanne moduna giriyor. Biz bir şey diyor muyuz demiş. Türkiye'de olarak şanslısınız arkadaşlar. Türkiye'de olarak şanslısınız. 20'li yaşlardaki kızlar gene genç gösteriyor. Amerika'da veya Avrupa'da şeyi çok görmüşsünüzdür. İşte bir erkek 15 yaşındaki kızla yakalandı. İşte bilmem ne bir ünlü mesela. Bir ünlü 15 yaşındaki 16 yaşındaki kızla yakalandı. Şimdi bizim buradakiler düşünüyor. 15 yaşındaki kız çocuk yani bizim burada. Bizim burada çocuk. Ama şeyi görmüşsünüzdür. Bazı Instagram influencer'ları var 12 yaşında falan çıkıyor.
Yani ben Amerika'ya gidene kadar ona inanmıyordum. Bu kadar arada gelişmişlik farkı olmasına. Ve bu bakımdan bizim burası daha iyi o yüzden. Çünkü gerçekten orada 20 yaşına geldiğin zaman bayağı kadın yani. Bayağı yaş teyze yani. Bayağı olgun teyze yani. 20 yaşında, 20'li yaşlarda öyle. Onlar da o şekilde. Sonra 40 yaşından sonra da ama kendilerine bakıyorlar. 40 yaşından sonra da ki tabii kendilerine bakanlar öyle. Bakmayanlar klasik Amerikalı oluyor. Aşırı hormon basılmış gibi. Başak Gökçe, ben 20 yaşındayım, 15 yaşında sanıyor herkes. Diyorum ya, gerçekten Türkiye o konuda şanslı. Sanırım Avrupa'da öyleymiş ya. Yani Amerikalılarda bir acayiplik varmış anladığım kadarıyla. Çünkü Avrupalı birkaç kişi, işte İngiliz mesela. Onların da böyle bazı hikayelerini duydum. Bu anlatan İngiliz de kadındı. Ben diyordu işte 15 yaşındayken benden daha büyük gösteren bir Amerikalı arkadaşım oldu. O da kızdı diyor. Böyle uluslararası bir yerde tanışmışlar. Bir tatil yerinde mi öyle bir şey. Ondan sonra günlerden sonra öğrendim ki kız 12 yaşındaymış diyor. <laughs> Ben kesinlikle inanırım abi. Türkiye'de 12 yaş çocuk. Küçük çocuk yani, bildiğin küçük çocuk. Hani böyle şey elinden tutup gezdireceğin falan küçük çocuk yani. Ben gerçekten inanamadım ya. Yani mesela bak hiç abartmıyorum. 10-11 yaşında öğrenciler vardı. 10-11 yaşında eşimden uzun boyluydular. Kütle olarak da boy olarak da eşimden daha uzun, daha kütleliydiler yani. Hiç abartmıyorum. Sırplar da aynı şekilde hepsi tip olarak, boy cüssesi olarak çok hızlı büyüyorlar demiş. Ortalama yaşam süresi tekrar kısalacak. Gerçekten olayları ne acaba? Yani nasıl bir hormon alıyorlar? 9 yaşındakiler bizim buradaki 12 yaşındakiler, 13 yaşındakiler gibi. 8-9 yaşındakiler. Serkan Altan, sen sosyal bilimler uzmanısın. Ne diyorsun abi bu konuda? Bunun sebebi ne acaba? Genetik mi yoksa beslenmekten mi? Et yemekten. Aramızda hiç brisket yiyen var mı demiş. Yeni nesil Türk gençleri de çok büyük oluyor, duruyor. Olabilir. Ama ben yine mesela hani şimdi yeni 10 yaşında, 11 yaşında, 12 yaşında çocukları görüyorum. Türkiye'de gene küçükler. Biyoloji yaşı bu. Hani şeyde görüyoruz ya mesela. Bu Gossip Girl'de vardı. Biz gençtik. Aikido'dan arkadaşlar. Ben de öğrenciydim o zamanlar. Şeyi çok net hatırlıyorum. Yani öyle oturup Gossip Girl seyretmiyorduk tabii. <laughs> Şey oldu. Oradaki Chuck var ya, Chuck. 17 yaşındaymış çıktı falan. Biz de oha dedik lan. Kimi yiyorsunuz? 17 yaş mı? Ama gerçekten olabilir 17 yaş. Tamamen et tüketimi domuz vs. Genetiktir büyük ihtimalle. Şey haberlerini soruyorlar. UFO olmasıyla ilgili yeni kanıtlar çıktı diye. Bu hafta galiba bir daha böyle bir toplantı yapılmış. Artık biliyorsunuz UFO denmiyor. Çünkü UFO dendiği zaman böyle şey olarak o saçları dikenli adam var ya. I'm not saying it's aliens but it's aliens diyen reis.
UFO deyince artık insanlar gözlerini yuvarlıyor, skeptikler özellikle. O yüzden ismini değiştirmişler. UAP yapmışlar. Unidentified Aerial Phenomena diye. Onun haberine baktım. Bir de değiştirmek istiyorlar. Unidentified Anomaly Phenomena. Yani sadece havada olan değil, denizde de olan tanımlanamayan cisimler varmış. Hani bu hepsini kapsasın diye. Aerial değil de anomaly olsun demişler. Şimdiye kadar yani bu toplantıda şeyi söylüyor. Bayağı bir tanımlanamayan cisimler var. Tabii bunu söyleyince haber siteleri hemen işte UFO'ların gerçek olduğunu itiraf etti hükümet falan diye paylaşıyor. Ama işte insanlar yani bu sansasyonculuk yüzünden zaten bunu şey yapamıyorlar. Ciddi ciddi konuşamıyorlar. Biz bile ciddi konuşamıyoruz ya. Çünkü UFO apayrı bir şey, uçan daire apayrı bir şey abi. Tanımlanamayan cisim apayrı bir şey. Yani bu aralar daha fazla olmaya başladıysa büyük ihtimalle Çin casus drone'u vesaire. Şu an drone teknolojisi var ya arkadaşlar. Yani öyle bir teknolojik noktaya geldik ki harbiden uçan daire ışıklarını böyle yaka yaka gelsin insin dünyaya. Biz görsek herhalde drone'dur falan deriz. Ben o şekilde bir tane gördüm. Amerika'daydı. Böyle ışık tık tık çok hızlı bir şekilde uçuyor. Oraya gidiyor, oraya gidiyor, oraya gidiyor. Gerçekten garip gelmişti. İnsan tabii böyle UFO mufo olsun istiyor. Keşke diyorsun uçan daire olsa ama %90 drone'du diye tahmin ediyorum. Yani ne olacak ki başka? USO. Onların gaz bulduk durumu bu. Aynen. Aynen aynen. Sürekli gaz bulup duruyorlar. Türkiye'deki haberciler konuyu çarpıttı. Yurt dışında da aynısı yapıldı mı? Yurt dışında çok fazla tabloid gazete var ya. Çok fazla tabloid gazete var. Ama tabii de Türkiye'ye gelince yani Türkiye'de özellikle gazetelerin internet siteleri tabloid gazete gibi çalışıyor. Sözcü mözcü vesaire hani A Haberi falan onları geçtim de bunlar da öyle. Yani zaten bir tanesi alıyor. Diğerleri de ondan bakıyor. O yüzden bizde de oluyor. Yani işte Amerikan hükümeti UFO'ların varlığını itiraf etti. Süper bir haber değil mi? Click yani. Müthiş bir clickbait. Adamların söylediği yanlış değil ki. Teknik olarak doğru bile. İşte detaylar. Amerikan hükümeti bakalım hangi UFO'ları kabul etti. İşte detaylar. Evet. Daha önceki olayın aynısı. Daha önce yakın bir zamanda böyle buna benzer bir olay olmuştu ya. Hatta uzun uzun konuşmuştuk. Daha önceki olayın aynısı. Üzerine daha fazla konuşulacak bir şey olduğunu sanmıyorum. Bu bir daha olmuş işte. Bir daha böyle bir toplantı olmuş. Bir daha bir toplantı olunca gene başladılar. Aa, bu sefer kesin kabul ettiler. Oğlum gökyüzü lan bu. Gökyüzü tabii yani. Açıklanamayan uçan cisim olacak. Ve insanlar havadan gözetleme yapıyor. Ya sadece Çin olmak zorunda değil ki. Rusya, Sovyetler olmak zorunda değil. Amerika'nın direkt içinde de olabilir yani. Las Vegas'a gelmişler bu arada. Uzaylı da biliyor nereye geleceğini. Kumar evrensel günah bilmiyorum, onu uzaylılara sormak lazım. Tüm UFO'lar, tüm meteorlar Amerika'ya. Dünya lideri oldukları için. Dünya liderimiz. Aslında bizdeki gerçek öz hakiki dünya lideri bilseler bir daha gitmezler. UFO'larla ilgili dersiz olmadı, oldu mu? Olmadı. NASA bütçe ayrılsın diye kamuoyu oluşturup hükümete baskı yapıyor bence demiş.
Ayın uzaylılar dolu olduğunu söyler. Yani herkes her şeyi söyler abicim. Uzaylılar dolu bir de. Dolu yani bir iki kişi de değil. Andromeda galaksisinde savaş çıksa sıçtık demiş. Andromeda'da savaş çıksa buraya gelmez ki. İmkansız bir şey. Ne kadar büyük teknolojik savaş olursa olsun yani. Komple ay bir üst diye. Abi herkes her şeyi diyor. Hollow Earth diye bir şey de var. Hollow Earth teorisini biliyor musunuz? Dünyanın içi boş teorisi. Yani onlar teori diyor gerçi de. Dünya simit şeklinde, içi de boş. Ve içinde de işte başka uzaylı ırk veya işte şey diyen de var. İnsanların ilk ataları oradan geldi diyen de var. Onlar da ayrı bir tayfa. İçi boş dünya. Simit şeklindeydi. Yanlış hatırlamıyorsam simit şeklindeydi. İçinde de ayrı bir şey var. Bu şey de onun üzerinden gitti ya. King Kong. King Kong da öyleydi değil mi? Dünyanın içinde böyle bir boşluk vardı falan. Antarktika'dan giriş. Aynen aynen. İsa'nın babası uzaylı diyenler var. Onları diyenler işte Scientology, bir de şey Mormonlar. Mormonlardı galiba. Scientology de onu diyor. Onlar da diyor galiba. Big Fella. Aynen King Kong vs Big Fella. Flat Earth Society bir ara çok popülerleşti. Aynen. Taha Naziler oraya girdi. Aynen hatırlıyorum. Naziler oraya girdi diyorlardı. Onunla ilgili onunla dalga geçen film de yapıldı ya. Iron Sky diye. Bütün Nazi teorileriyle ilgili bir tanesi işte Naziler ayda üs kurmuş olayı vardı. Birincisinde o şekilde yaptılar. Tam böyle bir GoFundMe, Indiegogo ile yapılmış film gibiydi. Fragman çok gaza getirmişti ama filmin kendisi o kadar da süper değildi. Başarılı fragman nasıl yapılır sorusunun cevabı. <laughs> Mormon. Abi Mormonlar birçok şey diyor ya. Mormonlara göre şu an siyah Mormon falan var. Çok uzun süre siyahları almıyorlardı Mormon olarak. Onlar da şimdi modern Mormon oldular abi. Onlara göre siyahların açıklaması neydi mesela biliyor musunuz? Bazı insanlar böyle çok büyük bir savaş olmuş. Gene böyle işte Mormonlara karşı olanlarla. Çok büyük bir savaş oluyor. Bazı insanlar bu savaştan kaçıyor. Savaşa girmiyor. Tanrı da bunları siyah olarak cezalandırıyor. Siyahlaştırıyor, öyle cezalandırıyor. Siyahların açıklaması buymuş abi. Siyah olmanın açıklaması buymuş. Tabii şu an onlar şey oldu. Ya gerçek Mormonizm bu değil falan. Ya şimdi öyle derken onun 21 anlamı var kanka. Clickbait. BAIT olacak. Iron Sky trailer yazın. Şu an ben burada gösteremem. Telif yeriz bir ton. Iron Sky trailer yazarsanız çıkar ama. Bu arada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Sponsorluklar için teşekkürler. Sponsorluklarınız bana laptop olarak dönecek. Son raddeye kadar laptop almıyordum. Son radde geldi. Hatta şeyde Romanya'ya gitmeden önce alayım mı falan diye düşünüyordum. O zaman bile almadım. İttire kaktıra çalıştırırız dedim. Proxy'lerle falan çalıştırıyorduk. Şu an artık yeni drone çekimleri, yeni GoPro'nun çekimlerini falan hiç görmüyor.
Zaten grafik kartı çok eskiydi. Grafik kartıyla hiç olmuyordu. Direkt CPU ile yapıyordu. Yani DaVinci falan grafik kartını desteklemiyordu, o eski grafik kartını. CPU ile falan yapıyordu. O yüzden Romanya'dayken şey yapıyordum. Videoları koyuyordum. Proxy'ye basıyordum. Proxy dediğimiz olay da şey. Mesela 4K bir videoyu 720p olarak bir kopyasını yapıyor. Küçük. Sen o kopyanı editliyorsun. Çıktı aldığı zaman ama orijinal halini alıyor. Proxy dediğimiz olay o. Onu yapması da sürüyor ama şey yapıyorduk işte. Videoları koyuyordum ben. Proxy'ye basıyordum. Uyuyordum ondan sonra. Uyandıktan sonra o bitmiş oluyordu falan. Ondan sonra işte gündüzde editini yapıyordum. O şekilde o şekilde o videoları yapmıştım. Şimdi yeni drone görüntülerini size paylaşacaktım ama maalesef olamadı. Onu o şekilde hallediyordum. Ha bu işte en son şeye gittiğim zaman bütün kurdum böyle. Dediğim gibi oda falan yaptım dedim ya, kendime çalışma odası falan yaptım. Annemi ziyarete gittiğim zaman yazda bir baktım görmüyor bile artık. Medya offline diyor. Atıyorsun hiç görmüyor bile artık yeni çekimleri. Ondan sonra bir baktım 92 MB bölü saniye drone çekimleri. Görmüyor. Yani proxy yapmak için bile görmüyor. Zaten mesela en son şey yapıyordum. Proxy yapması da çok sürüyordu. Büyük video olduğu için. 10 saat 10 saat falan diyordu. O yüzden proxy'yi bu bilgisayarda yapıyordum. Sonra oraya gittiğim zaman tekrardan eşleştirmeye çalışıyordum falan. Onlarla uğraşmayacağım en azından. Şimdi yeni laptop aldığım zaman şu güzelliği olacak. Beyaz Hap filmi hariç her şeyin editini yapabileceğiz. Beyaz Hap filmi bitti zaten. Bu çok büyük ihtimal bu çektiğim yeni kamerayla çektiğim, yani Blackmagic'le çektiğim görüntüleri bile editleyebileceğim. Proxy kullanarak onları bile editleyebileceğim yani. Yani gücü buna yakın. Bu bilgisayara yakın gücü. 4 sene ne kadar çok değişiyor ya. Eski laptopum 8 senelik. O bir bakımdan iyi oldu çünkü eşimin kendi laptopu daha da eski. O artık hiçbir şey açmamaya başlamıştı. Canlı yayın vesaire hiçbir şey açmamaya başlamıştı. Çünkü Windows 10'u falan kaldıramıyordu. 50 bin civarında ya gerçekten arkadaşlar, para bana ulaşana kadar umarım şey olmaz. Aşırı yükselmez fiyatlar. Şu anda kontrol etmeye korkuyorum. 50-53 bin falan, 53 bin civarında şey var. Lenovo Legion var. 5. İstediğim özellikleri var. 1 TB SSD. İşlemcisi 12. jenerasyon. i7 olması lazım. i9'lar da var. Hani para durumuna göre belki i9 da alabilirim ama i9 lüzumlu mu? Yani 100 bine laptop da var ama 100 binlik laptoplar şey. Ya benim çok işime yarayacak özellikleri yok. Dokunmatik ekranı var, bilmem nesi var. Yani çok fazla kullanmam ben onları açıkçası. Kullanmam abi. Yani pahalı zaten. Yani süper Elon Musk olsam alırım da. Devir tasarruf devri. Çünkü benim monitörüm vesairem var. Klavye olarak klavyenin de böyle çok şekilli bir klavye olmasına gerek yok. Çünkü external klavye kullanıyorum. Touchpad'in ne olduğu önemli değil. Çünkü mouse kullanıyorum. Hani şeyi kutu gibi kullanıyorum açıkçası bilgisayarı. Apple'da ne güzel öyle bir şey vardı değil mi? Bilgisayarı kutu gibi kullanıyorsun böyle. Her şeyin external.
Ama işte o da şu sıkıntı. Yurt dışına geziye veya herhangi bir yere geziye gittiğim zaman yanımda almak istiyorum laptopu. Çünkü orada çekip oradan video kaydetmek istiyorum. Özellikle mesela işte 3 hafta falan kalacağımız zaman, bir ay kalacağımız zaman, o zamanlarda oradan video da çekip kaydetmek istiyorum yani. O yüzden lazım. Laptop lazım yani. Sadece kutuda kurtarmıyor. Laptop lazım abi. İlla ki laptop olması lazım. Taşınabilir olması lazım. Çünkü mesela yaz olmadığı zaman, kış olduğu zaman annemin evine koyuyorum. Annemi ziyarete gittiğim zaman orada çalışıyorum. AMD 5700 serisi baya güzel. Neyse dediğim gibi bu kesin kararım değil zaten arkadaşlar. Şu an sadece gözüm tuttu.